Bismillahirrahmanirrahim. Ve kullu mudmerin lehul bina yecib ve lafzı ma curra ke lafzı ma nusib. Ve kullu mudmerin, her zamir ki lehul bina yecib, onun mebni olması vaciptir. Bütün nahiv ulemasının e, icmasıyla zamirler mebnidir. Ve lafzı ma cürre, yani lafzı e, mahallen mecrur olanlar ke lafzı ma nusib, aynen mahallen mensup olanlar gibidir. Mahallen mensup olanlar ile mahallen mecrur olanların sigası aynıdır. Mesela haul gaib geldiği zaman aslında bunlar isim, fiil ya da e, nevasıh dediğimiz inne ve benzerlerine bir de harfi cere dahil olur. Yani ha, huma, hum, ha, hu, huma, hum, ha, huma, hünne, ke, küma, küm, ki, küma, künne, işte ni, na. Mesela fiile dahil olduğu zaman ekramehu, haul gaib, e, mef'ulün bih mahallen mensup oldu. Mef'ulün bih mahallen mensup. Ekramehu. İnnehu yine mahallen mensup. İnnenin ismi. Mesela cernası rabbuhu muzaf oldu isme. Mahallen mecrur oldu. Çünkü muzafın ileyh. Bihi harfi cerrin e, mahallen mecrur oldu harfi cerle. Mesela ekramehu, ekramehuma, ekramehum, ekramaha, ekramehuma, ekramehunne. İşte rabbuhu, rabbuhuma aynen. İnnehu, innehuma, innehum, inneha, innehuma, innehunne. Bihi, bihima, bihim. Bunlar isme geldiği zaman mef'ulün bih olarak mahallen mecrur. İnne ve ismine geldiği zaman inne ve kardeşlerinin e, ismi olur, mahallen mensup olur. İsme geldiği zaman muzafın ileyh mahallen mecrur. Harfi cerre geldiği zaman da harfi cer, e, mahallen mecrur, harfi cerle. Mesela kafıl hitap aynı şekilde ekrameke, ekramekuma, ekramekum, ekrameke, ekramekuma, ekramekünne. Fiile geldiği zaman mahallen mensup mef'ulün bih oldu. Ekrameke. İsme geldiği zaman rabbuke muzafın ileyh oldu. Mahallen mecrur oldu. İnneke dediğimiz zaman yine innenin ismi olarak mahallen mensup oldu. Harfi cerre geldiği zaman da bike ne oldu? Harfi mahallen mecrur oldu. Harfi cerle. Ya mütekellime geldiği zaman da ne olur? Ekremeni. Yine mef'ulü bih olur. Mahallen mensup olur. Rabbi Muzafın ileyh oldu. Ya'ul mütekellim mahallen mecrur oldu. Muzafın ileyh oldu. İnni ya innenin ismi oldu. Mahallen mensup oldu. Li mahallen mecrur oldu. Harfi cerre geldiği için. Yani ve kullu mudmerin lehul bina yecib ve lafzı ma curra ke lafzı ma nusib. Zamirler muttasıl zamirlerden zaten mecrur olma sadece muttasıl zamirler mecrur olabilir. Munfasıl zamir o da mahallen mensup olabilir ama mahallen mecrur olma sadece muttasıl zamirlerdedir. Onun için önce ve lafzı ma curre'yi getirdi ki yani bizim bahsimiz muttasıl zamirlerdir. Muttasıl zamirlerin mahallen mensup ve mahallen mecrur olmasında lafızları aynıdır. Yani ismin, mesela ismin ya da fiilin ya da inne ve kardeşlerinin ya da harfi cerrin. Yani fiile dahil olursa mahallen mensup olup mef'ulü bih olur. İsme dahil olduğu zaman mahallen mecrur muzafın ileyh olur. İnne ve kardeşlerinden birine dahil olduğu zaman mahallen mensup onun ismi olur. Harfi cerden sonra geldiği zaman da mahallen mecrur olur harfi cerle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.